Arkadaşlar merhaba. Bugün CyberMEK kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere saldırı metodolojisini anlatmak istiyorum. Saldırı metodolojisi nedir? Bir saldırı nasıl gerçekleşir? Ne yapmamız gerekiyor? Bununla alakalı bir video çekmek istedim. Bir saldırı yapacağımız bir yer olur, bir site olur veya bir şirket olur. Bu sadece tamamen bilgilendirmek amaçlıdır. Bunlara yönelik önlem almanız açısından bu video eğitim serisi çekiliyor bu arada. İlk başta yapmamız gereken o yer hakkında bir keşif çalışması yapmamız gerekiyor. Sistem üzerinde açık port var mı? İlla ki vardır. Açık portların kullandığı versiyon bilgileri, hangi versiyonu kullanıyor, ne servisi kullanıyor, bunlar hakkında bir bilgi toplamamız gerekiyor. Yani bir ağ keşfi yapacağız. Bilgi toplama burası. Yani bilgi toplama belki bu zincirin en önemli parçalarından biri. Biraz kısa veya şey gibi gelir ama en önemli konusu bilgi toplamadır. Mesela oradaki çalışanlar hakkında bilgi. Mesela bilgi işlemde çalışan insanın bilgisini almak. Ondan sonra orada sekreter olarak çalışan insanın bilgisini almak. Veya The Harvester programı vardır. Site üzerindeki Gmail'leri toplar. Mesela sen bir yerdeki sitedeki bütün Gmail'leri topluyorsun. İlk başta yapman gereken nedir kardeşim? Oradaki Gmail'lere, Hotmail'ler olsun, brute force saldırısı yaparsın. Yani şifreyi elindeki word listle kırmaya çalışırsın. Kıramadın mı? O zaman ne yapıyorsun? Phishing saldırısı yaparsın. Yani elindeki veriyi hani bir sızma olması lazım. Hani bir şekilde sızacaksın bir sisteme, bir bilgisayara, oradan başka bilgisayara. Hani bunun için ilk önce bir maillerdir. Kim çalışan hakkında bilgiler toplaman gerekiyor. Hani sistem bakarsın en üst seviyededir. Yani şu an mesela dediğim gibi az önce bir videomda Ubuntu'nun en son versiyonu 16 idi. Şu anki bilgisayarda 14 var. Bak bu mesela bir zafiyettir. Mesela ama karşımızdaki sistem bütün sistemleri fullse, en iyi şekilde ise o zaman tek zayıf olan bir konu vardır. O da insan. İnsanda bir zafiyetlik vardır. Duygu, psikoloji olarak sen de buradan yürürsün. Sosyal mühendislik yaparsın.
Şimdi sosyal mühendislik kısmı da nerede gerçekleşiyor? Burada silahlanma ve ilerleme kısmında gerçekleşiyor. Biz gerekli bilgiyi topladık. Ağ keşfini yaptık. Hangi site, hangi domain, neyi, nerede, hangisinde açık var, güvenlik duvarı, carttır, curttur, hepsini bilgisini topladık. Şimdi onlara yönelik virüsleri hazırladık. Bu nedir? Mail virüsü olabilir veya aynen mail virüsü olur. Ondan sonra exploit ise sistemle alakalı onlar olur. Bunları topladık ve bunları attık. Nasıl attık? Bir bilgilendirme mesajı da olarak atabiliriz. Bir de şöyle bir kısa bir bilgi, önemli bilgi, bir dipnot düşeyim. Cloudflare kullanıyor çoğu sistem ama Cloudflare bir mail sunucusunu koruma altına almıyor arkadaşlar. Burada da size bir büyük bir ipucu veriyor. Yani siz bir sitenin Cloudflare güvenliği altındaki bir sitenin IP adresini öğrenmek istediğinizde normalde onu ya bypass etmeniz gerekiyor. Bazı programlar veya kendiniz. O da olmuyorsa ne olacak? Oraya bir şirketse, bir web siteyse mail atarsın. Mailden gelen bilgide IP adres yazar. O IP adres %99 veya %95 diyeyim sitenin, hostingin gerçek IP adresidir. Ve hosting artık domainin neyse gerçek IP adresi oradadır. Mix kaydı. Hani o mix kaydını şeyi ince bir bilgidir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Devamını ise ileriki videolarımızda, bilgi toplama ve sızma videolarımızda daha da detaylı anlatacağım. Şimdi IP adreslerini öğrendik, zafiyetlerini öğrendik ve bir tane mail attık. Oradan da adam açtı bunu. Mesela benim bir şirketimin olduğunu düşünün ve ben gönderdiğiniz bir tehdit veya bir bilgi veya bir hani böyle mailler geldiğini farz edin. Ben de eskaza buna tıkladım. Genelde şöyle yapıyor kötü niyetli insanlar. İşte senin şöyle şöyle fotoğrafların var. İnanmıyorsan bak. Bakın bu da değişik bir sosyal mühendisliktir. Merak duygusu uyandırıyor ve korkuyla hareket ettiriyor sana. Bu konulara dikkat edin arkadaşlar.
Oradan bilgisayarınıza sızar. Kripto virüsler vardır. Bilgisayardaki dosyaları şifreler. Ödersen parayı keyfi bilir adam, belki sana şifresini geri atar. Keyfi de işte yani böyle kötü niyet de var. Anlatma sebebim tabii ki ortada belli. Bu konularda dikkatli olmanız için. Genelde insanlar şirketlere değil de bireysel yapıyor. Bireysele yönelik saldırılar gerçekleştiriyor. Bundan dolayı bu konulara önem vermenizi gerçekten gönülden istiyorum. Zarar görmemeniz açısından. Şimdi exploit'i attı adam, bilgisayara sızdı. Bilgisayarda kontrol sahibi, tamamen kontrol sahibi değil tabi. Ne oldu? Komut satırına erişti. Komut satırında ne yapıyor? Bir backdoor'da indirebilir. Ne yapar? Temp dosyasında veya başka Windows dosyasından, ondan sonra oralara sızıp root yetkisinde çalışan, eğer Windows'ta işletim sistemi ona göre bir DLL dosyasını çekebilir. Onunla belli işlemler yapabilir veya bir yerlere bir dosya atar ve orada otomatik başlatmasına yönelik veya kendini bir yerlere kopyalamaya yönelik özel virüsler de atabilir. Ne olur? Buradaki amacı adamın kalıcılığı sağlamak. Sen virüs programını mesela adam ilk başta devre dışı bıraktırıyor, root yetkisinde çalıştırıyor ve sen sonra tekrar çalıştırdığında zaten sen bunu izin vermiş havası oluşuyor. Sen bunu istemişsin havası oluşuyor. Bu da ayrı bir ceremedir zaten. Ayrı bir konudur. Tabi programları kurduk. İstediği komutu dosyayı çekti, yükledin vesaire. Ondan sonra yapacağını yaparsın. Root yetkisini aldıysan istersen sistem 32'sini silersin. O ortada kalır öylece. Yani ondan sonra bütün işlemleri gerçekleştirebilirsin. Bugün az önce saldırı metotları hakkında genel bir bilgilendirme işledik. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Peki siber güvenlik serimizde yapacağımız şey şu. İlk başta bilgi toplamayla az önce anlattığım bu metotların hepsini sırasıyla anlatmayı planlıyoruz, hedefliyoruz. Yani bir buradan bir buradan değil. Direktmen ilk başta bilgi toplamaya dair konuyu anlatacağız, bilgilendireceğiz. Ondan sonra buna yönelik araçları tanıtacağız.
Yani bir sürü araç tanıtmayı planlıyoruz. Şu an bir liste çıkardık. Faydalı olabilecek araçları. Ondan sonra bu bilgiyi toplama ve ağ keşfi konusunu bitirdikten sonra nasıl virüs oluşturulur? Ne tür virüsler vardır? Dikkat edilmesi gereken virüsler, PDF üzerinden bulaşan virüsler, ondan sonra fotoğrafa yüklenen virüsler, fotoğrafla birlikte maille birleşip gelen virüsler. Bunlar hakkında da bir bilgilendirmemiz olacak. Ondan sonra şu zaten ilerleme oluyor. Exploit konusunda da oluşturduğumuz virüsleri Metasploit üzerinden de dinlemeye alacağız. Ve burada bir Metasploit nasıl detaylıca kullanılır? Bunun üzerinden bayağı bahsedeceğiz. Routersploit üzerinden bahsetmeyi planlıyorum. Bundan sonra ise zaten sızma işlemini detaylıca anlatmış olur ve zafiyet konusu, pardon, bir de exploit'ten önce exploit ile birlikte şey konusunu da anlatacağız. Web zafiyetleri üzerinden de bayağı araç tanıtacağız. Hangi zafiyetten nasıl sızılabilir? Upload açığından nasıl şey shell atılır veya bir farklı metotlar var tabii ki bunlarda da. Farklı command injection açığıyla SQL map, bunları da anlatacağız. Bu açıklardan da nasıl yürünebileceğini de anlatacağız. Özellikle XSS. XSS çok tehlikelidir. Bir link atar. Sizin bütün cookie bilgilerinizi, kayıtlı şifrelerinizi hepsini tek hamlede çekiverir. Bunları da anlatacağız. Bunlardan nasıl korunabileceğimizi de anlatacağız. Bununla birlikte zaten bu exploit konusu da bittikten sonra web site olarak bir tane web site açacağız ve içine CTF yükleyeceğiz. Belli zamanlarda CTF'leri de çözeceğiz zaten de bir yarışma tarzında, bir CTF yarışması tadında bir exploit üzerinde veya işte bir açık var. Sizin bunu çözmenizi isteyeceğiz. Ya şu ana kadar öğrettiğimizin hepsini test etme imkanımız olacak. Böyle bir platformda planımız da var. Tabi buraya gelene kadar da sabırla hareket etmemiz gerekiyor. Sabır gerçekten önemli ve adım adım gerçekleştireceğiz bunları. Yani Tadında ilerlememiz burada çok önemli. Bir anda gelip de 20-30 tane video izlemenin bir manası olmaz. Sırayla anlayarak günde 1 saat, belki 45 dakika düzenli olarak çalıştığımızda gerçekten güzel noktalara çıkaracağız inşallah sizi. Amacımız, niyetimiz bu. Bize abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolardan haberdar olmak için de zil sesini aktif edebilirsiniz.